Merhaba değerli gençler. Yazılılardan sonra yeni konumuzla, yeni bir dersimizle kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, lütfen not alıyor. Aldığınız notları mutlaka gönderiyorsunuz ki bu notlar performans notunuzu da belirliyor. Bunu daha önceden konuşmuştuk. Bugün tarım ekonomi ilişkisini dünyada örnek ülkelerle değerlendireceğiz. Tarımdaki ekonomiye etki ve buna bağlı ekonominin tarımla nasıl büyüdüğünü örneklerle anlatacağız bu dersimizde. Öncelikle arkadaşlar Fransa ve Somali'yi tarım yönünden birbirleriyle kıyaslayarak bu konumuzu anlatacağız, anlamaya çalışacağız. Öncelikle burada bir soruyla başlayacağız. Dört tane görselimiz var. Soldaki görselde ilkel bir tarım yöntemi, gelişmemiş ülkelerin uyguladığı bir tarım yöntemini görüyoruz. Tamamen insana dayalı, insan gücüne dayalı bir tarım. Ancak sağdaki fotoğrafta ise makine ile tarım yapıldığını, insan gücünün makine tarafından yapıldığını, insan gücünün makinenin aldığını görebiliyoruz. Yine alttaki resimde seralarda yapılan bir tarımı görüyoruz. Bu da gelişmiş ülkelerin uyguladığı tarım yöntemi olarak adlandırabiliriz. Sağdaki fotoğrafta ise yine şu fotoğrafta olduğu gibi insan gücüne dayalı bir tarımı görüyoruz. Böyle olunca ne oluyor? Şimdi dersimiz içerisinde bunların hepsini değerlendireceğiz. Öncelikle arkadaşlar birinci dönem aslında konularımız içerisinde gördüğümüz bir başlıktan bahsedeceğim. Ekstansif tarım yöntemi. Ekstansif neydi? Eks, ölü tarım yöntemi. Yani gelişmemiş ülkelerin uyguladığı tarım yöntemiydi. İnsan gücüne dayalı, makinenin neredeyse hiç olmadığı tarım yöntemiydi. Ve ekstansif tarım yönteminde tarım alanları geniş olmasına rağmen alana göre tarımsal üretimin, tarımsal verimin düşük olduğunu söylemiştik. Ancak sağ tarafta ise intensif yani modern tarım yöntemini görüyoruz. Gelişmiş ülkelerin uyguladığı tarım yöntemi. Burada insan gücü yok. Fotoğrafta gördüğümüz gibi makine, insan gücünü makinenin aldığını ve makine ile birlikte tarım alanları dar da olsa alana göre tarımsal üretimin, verimin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada intensif tarım yönteminde çiftçilerin, tarımla uğraşan insanların bilinçli, eğitimli olduğunu da altını çizelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi tarımsal faaliyetler içerisinden farklı iki zıt ülkeyi, Fransa ve Somali'yi ele alacağız. Tabii öncesinde Fransa nerede dünyada, Somali nerede bir bakalım. Fransa bir Avrupa ülkesi. Zaten çoğumuz da biliyoruz. Haritada gösteriyorum arkadaşlar.
Ancak Somali ise bir Afrika ülkesi. Kısaca şunu söyleyebiliriz hemencik. Fransa gelişmiş. Dünyanın süper güçleri olarak adlandırılabilir. Ancak Somali ise Fransa ne kadar gelişmişse Somali de o kadar geride kalmış bir ülke. Bu açıdan değerlendireceğiz. Gelişmiş, gelişmemiş ülkede tarım olarak. Yine arkadaşlar Fransa ekonomisi büyük oranda çalışanların hizmet ve sanayi sektöründe çalıştığını. Ama Somali'de ise çalışanların büyük oranda tarım ve hayvancılık sektörlerinde çalıştığını söyleyebiliriz. Ve şimdi burası önemli arkadaşlar. Ülke nüfusunun yüzde iki nokta yedisi tarım sektöründe çalışıyor. Çünkü niye? Makineleşme var. İnsanın yerine makine yapıyor. Bu tarımsal üretimin düşük olduğu anlamına gelmiyor. Ancak Somali'de nüfusun yüzde altmış beşi tarım sektöründe çalışıyor. Çok fazla kişi çalışıyor çünkü makine yok. Ama yüzde altmış beşi çalışıyor. O zaman çok fazla tarımsal üretim yapıyor değil arkadaşlar. Verim aksine düşük. Fransa'da iki bin on altı yılında arkadaşlar en fazla yetiştirilen ürün yüksek bir oranda otuz üç nokta yedi milyon tonla şeker pancarı. Bakın milyon tonlardan bahsediyoruz. Ancak Somali'ye bakalım. iki bin, e, iki bin on altıda iki yüz on bin ton şeker. Bak burası bin ton, burası milyon ton. Çünkü burada intensif tarım yöntemi var. Makine var arkadaşlar. Ama burada insan gücüne dayalı var. Ve insan bilinçsiz, ilkel yöntemlerle tarım yapıyor. O yüzden bin tonda kaldı Somali. Ama Fransa milyon tonlarda. Yine buğday, mısır, arpa, patates, üzüm gibi Fransa'da milyon tonlarda yine, e, tarımsal üretim olduğunu söyleyebiliriz. Yine buna bağlı arkadaşlar Fransa intensif tarım yönteminin uygulandığı ve tarımda iklime bağlılık yok denilecek düzeyde. İnsan gücünün yerine fotoğrafta gördüğümüz gibi tamamıyla makine ile üretim yapılıyor. Ve düzenli bir şekilde sulama ile birlikte tarımsal üretimin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Somali'de bakın arkadaşlar nasıl bir sulama görüyoruz fotoğrafta? İlkel bir sulama. Kafamıza göre suyu vermişiz tarım ürününe. Fazla mı verdik, az mı verdik bilmiyoruz. Dolayısıyla buradaki fotoğraftaki amca sulama yapıyorum, tarımsal üretimim artacak diye düşünüyor ama aksine çok fazla su verdi, çürüttü veya az su verdi. Yine olumsuz şekilde tarımsal üretiminin düştüğünü söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar tarım deyince sadece e, topraktan alınan ürün değil, hayvancılık da bir tarım sektörüdür. Fransa'da hayvansal ürünlerden elde edilen verim oldukça yüksektir arkadaşlar. Çünkü Fransa'da hayvancılık da yine intensif yöntemlerle yapılıyor.
Besi ve ahır hayvancılığı, mandıracılık olarak. Ancak Somali'de meralarda, çayırlarda hayvanlar otluyor. Ne bulursa yiyor. Kuru ot yiyor. Kuru ot eti, sütü arttırmıyor maalesef Somali'de. Ancak Fransa'da eti daha hayvanın ağır gelmesini, kilolu gelmesini sağlayan yemler, daha fazla süt veren yemler kullanılarak Fransa'da bugün hayvan sayısı az ama sayıya göre et, süt, süt ürünlerinin, et ürünlerinin de çok fazla üretildiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu konumuzla ilgili üniversite sınavlarında çokça sorunun geldiğini söyleyebiliriz. Öncelikle iki bin on iki yılında o zamanki ismi L Y S, şimdiki ismi A Y T sınavında çıkmış sorumuza bakacağız arkadaşlar. Diyor ki endüstrileşmiş yani gelişmiş ülkelerde aktif nüfusun yüzde ondan azı tarım sektöründe çalışır. Az önce gördük Fransa'da yüzde iki idi ama Somali'de yüzde altmışın üzerindeydi. Bu oran yoksul ülkelerde yüzde altmış civarındadır. Buna karşın yoksul ülkelerde tarımsal üretimin düşük olması hangilerine bağlıdır diyor. Yani hangi nedenlerden dolayı yoksul ülkelerde tarımda çalışan fazla ama verim neden düşüktür diyor. Bakalım arkadaşlar. Sanayileşmenin yoğunlaştığı bölgelerde toprak kirliliğinin fazla olması. Hayır, alakası yok. Tarımsal ürün çeşitliliğinin az olması. Evet, çünkü ilkel yöntemlerle yapıyor ve yapabileceği ürünleri yetiştiriyor. Bu da verimi düşürüyor. Yine arkadaşlar tarımın geleneksel yöntemlerle yapılması. Evet, bunun etkisi zaten var. Ancak gelişmemiş ülkelerde ekstansif ölü tarım yöntemi yaptığı için tarımsal üretimin doğal koşullara bağlı. Yağmur yağdı, kar yağdı, dolu yağdı, rüzgar ve bunlar hepsi tarımsal üretimi etkiliyor. Doğal olarak verim düşüyor gelişmemiş ülkelerde. O yüzden az önce de söyledik. Gelişmiş ülkelerde tarımda çalışanların oranı yüzde altmışın üzerindedir ama verim buna rağmen çok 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 düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yine iki bin on dörtte L Y S sınavında, yani şimdiki ismi A Y T sınavında sorulmuş. Gelişmiş ve gelişmekte olan iki ülkenin tarım sektörleri açısından üretim miktarını belirleyen en önemli etken aşağıdakilerden hangisidir? En önemli etken arkadaşlar birim alandan alınan verimdir. Çünkü gelişmiş ülkelerde tarım alanları dardı ama alana göre verim çok yüksekti. Ama Somali gibi, Kenya gibi gelişmemiş ülkelere baktığımızda tarım alanı çok geniş, alana göre verimin düşük olduğunu söylemiştik. Yani burada tarım alanının büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil. Önemli olan birim alandan alınan verimin yüksek olmasıdır. Bu da uygulanan intansif tarım yöntemiyle gerçekleşiyor. Yani gelişmiş ülkelerin uyguladığı tarım yöntemidir. Yine arkadaşlar iki bin on sekizde A Y T sınavında tarım ekonomi ilişkisinden bir soru daha gelmiş. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerin tarımsal faaliyetler özelliklerini örnek gösteremez? Bu ülkeler kimmiş bakalım.
Tarımda çalışan nüfusun fazlalığı ve üretimin geleneksel yöntemlerle yapılması az gelişmiş ülkelerin özelliklerinden biridir. Yani Somali'yi örnek verebiliriz. Modern tarım uygulamalarına dönük yatırımların düşük olması. Evet, Somali'de modern tarım yöntemleri çok düşük. Tarımdan elde ettikleri gelirin düşük olması. Evet, çünkü intensif tarım yöntemini uyguluyor. Anız yakma ve nadas uygulamalarına rastlanması. Evet, anızı yakmak arkadaşlar topraktaki tarım ürününü aldıktan sonra geriye kalan kalıntılarını yakmak iyi bir şey değildir. Anızı yaktığında toprak içerisindeki mineralleri de yakmış oluyoruz, yok etmiş oluyoruz. Bu da bir sonraki yıl yapacağımız tarımsal üretimin düşmesi anlamına geliyor. Yine tarımsal faaliyetlerin büyük ölçüde iklim koşullarına bağlı olması. Çünkü Somali gibi gelişmemiş ülkelerde ekstansif tarım yöntemi olduğu için tarımsal üretim maalesef doğal şartlara bağlı. Bu da verimi ne yapıyordu? Düşürüyordu. Ancak tarımsal üretimin öncelikle dış satıma dönük olması. Hayır. Gelişmemiş ülkeler tarımsal üretimde yine kendi ihtiyacını yüzde yüz karşılayamıyor ki dışarı satabilsin. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Evet değerli öğrencilerim, böylece tarım ekonomi ilişkisini çıkmış sorularla birlikte bitirdik. Not alıyor. Aldığımız notları tekrar K on iki üzerinden dosya eklentisi olarak göndermeyi unutmayınız.